Annen bile okşasa. Bulursa cana yakın, anne bağrım taş olur. Düşmanımdır seni kim bulursa cana yakın, annen bile okşasa benim bağrım taş olur.
Teşekkürler. Yuva kurmuş bir evlilik programı izlemektesiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Bugün konuş.
Ne oldu? Evet.
Evet, Türkiye'nin dört bir yanından gelen talipleri
Onları öğreneceğiz bugün. Bakalım neler.
evlenmemiş.
Bir hanımefendi davet ediyoruz. Ev hanımı
Evet, yeni adaylarımızdan 38 yaşında hiç evlenmemiş bir beyefendi gelecek.
davet ediyoruz. Levent Bey geliyor.
Canımı bu güzel yollarda.
Şeftalim var.
Güzel.
Lütfü amca, bu işlerde iyi bir gelir oluyor mu yoksa hobi olarak mı yapıyorsun? Durmayayım diye.
Şimdi yapıyorum ben, inşaatçıyım ben.
İnşaatı nerede yapıyorsun?
İnşaat burada da yapıyorum, köyde de.
Güzel. Yaş kaçtı Lütfü abi?
İnşaatın da
Ayıptır sordunuz.
Sordum. Yani kendimi de anlattım.
Peki.
Yorum almak istiyorum.
Evet. Yorum.
Erkenciyim burada.
Öylesine
Lazım birazdan buradayız.
Oh, iyi oldu sonra.
Evet, su gibi devam ediyor ve yorumlara devam ediyoruz.
Evet, Melek Hanım'dan söz
Heh.
Evet.
ederken günaydından da söz edeceğim.
Rasim var.
Selçuk abiciğim.
Evet.
Böyle verelim bir sene doğru.
Şimdi çok özür dileyerek yeni geldiğim için buluşmayı takip edemedim.
Güzel görünüyorsun ama yeşil çok yakışıyor.
Çok
Geçen hafta biriyle karşılaştım, bu programları yapanlardan biri. Ben böyle bir gittim, bana merhaba diyecek dedim. Onlar da tiyatro geçmiş falan var ya. Kadın böyle bir gördü beni. Herhalde beni görünce de bir sinir oluyorlar, dönüp gitti. İnanamadım. Nasıl bir kültür? Bunun kültürle, okumuşlukla... Ya merhaba diyecek, o sana demiyor, sen ona de ya.
ve de sonuçta bu
Selam verdim, borçlu
Yani
erkek kadın olarak da
çıktım
Başka
selam verdim,
diyorsun.
bir şey soracağım.
boş çıktım.
Sen mesela şimdi en azından burada 4 senedir çıkıyorsun, yüzün tanınıyor.
Evet, evet.
Bir yere gidiyorsun, alışveriş merkezindesin. Hepimiz aynı şey.
Diyorum ki kardeşim Yok ben bundan rahatsız değilim.
Mesela çok daha...
Rahatsız
Evet. Aramızı verelim sonra devam edeceğiz kadın erkek ilişkilerine peki.
Ayrıca sevmek güzel bir şeydir yani.
Yetiştiriyorum. Çok seviyorum.
Güzel bir şey öyle bir uğraşı tabii.
Peki var mıdır böyle yani?
Güzelliği olsun diyorsun, iş güzelliği.
Var var, Allah'a şükür.
Var mı?
Derli top, aferin.
Allah'a şükür var diyor. Ne diyorsun görüşmesine Esra ile Yasin'in? Esra biraz çekimser, benden 6 yaş küçük falan diye biraz.
Eğer kafaca anlaşabiliyorlarsa.
Sevdim göz bebeğim.
2 sene sonra ayrılıyorlar.
30 sene sonra evlenip boşananlar 30 sene sonra. Kimse kimseyi tanıyamıyor ki.
Yani bu iş
Bir hafta sonra evlenip ayrılanlar da var.
Vallahi.
Çok uzun süre çok enteresan.
Ben de aynı şey. Bence var ya sen çok doğru. Yüzden evleniyorum. Rahatım yerinde dersin olacak.
Hayır, evle kesinlikle ilgisi yok Songül Hanım, bak bunu üstüne.
Evlendim boşanıyorum. İki dairesini bana verecekler.